Merhaba arkadaşlar, GoConqr çok fonksiyonlu bir içerik geliştirme aracı. www.goconqr.com adresine gittiğinizde bu sayfa ile karşılaşacaksınız. İlk önce kayıtlı değil iseniz Sign Up'tan kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra Sign In ile siteye giriş yapıyoruz. Sign In'e tıklıyorum. Ve eğer bir Google hesabınız varsa Google hesabınız ile de kayıt olabilirsiniz. Google hesabıma tıklıyorum ve böylece Conqr açılıyor. Bu sayfaya geldiğinizde bu sayfada daha önceden yapmış olduğunuz çalışmaları bu alanda göreceksiniz. Ve yeni bir çalışma başlatmak istiyor iseniz eğer Create'e tıklıyoruz. Create'e tıkladığımızda birkaç alternatifimiz var içerik geliştirme konusunda. Bir zihin haritası yapabiliriz, bir quiz oluşturabiliriz, flashcardlar yapabiliriz, bir slide seti oluşturabiliriz veya bir not kartı oluşturabiliriz. Webinar programınız göreviniz gereği bir mind map oluşturmanız gerekiyor. Bunun için mind map'e tıklıyorum. Mind map'e tıkladığımda bir sayfa ve ortada bir kare görüyorsunuz. Bu alan ana hücreniz. İlk önce yapmam gereken şey, yapıyor olduğum daha doğrusu çalışmaya bir başlık eklemek. Başlığım etwinning Webinar ve 3 tane tag eklemem gerekiyor. Herhangi bir tag ekleyebilirsiniz. Ve daha sonra da kısa bir açıklama yapabilirsiniz. Açıklamamızı, ilk önce başlığımızı, taglerimizi ve açıklamamızı girdikten sonra save diyoruz. Evet. Ve böylece çalışmaya başlayabilirim. Bu alan hücre alanımız. Yeni bir hücre eklemek için demin yukarıda yazdığım başlık ana hücremdi. Artı işaretini tıklıyorum ve bırakıyorum. Yeni bir hücre açılıyor ve yazıyorum.
Ve bitince eğer istersem rengini değiştirebilirim. Rengini değiştirmek için şu alana geliyorum. Bakın mavi, mavi, yazılar siyah ve siyah. İlk önce yazıyı değiştirdim. Yazı mavi olsun. Ve arka tekrar tıklıyorum. Arka planını değiştireceğim. Sarı yaptım. Yeni bir hücre eklemek istediğimde tekrar bu alana tıklıyorum ve onu da buraya alıyorum. Mesleki gelişim yazdım. Eğer istersen bu hücreyi de renk ve yazı rengi olarak değiştirebilirim. Alt kısmına mavi, yazıyı da sarı yapıyorum. Evet, böylece olmuş oldu. İstediğiniz kadar hücre ekleyebilirsiniz. Yine rengini değiştiriyorum. Tekrar tıklıyorum ve hale getirmek için. Evet. Ve isterseniz eklediğiniz hücreleri de yeni hücreler ekleyebilirsiniz. Mission Impossible olsun. Bu da yazıyı siyah, arka planı da kırmızı. Evet. Zihin haritanızı oluşturduktan sonra isterseniz resim de ekleyebilirsiniz. Resim eklemek için Insert Image'e tıklıyorum ve bilgisayarımdan bir resim alıyorum. Bir link de girebilirsiniz bu bölüme. URL kısmından ve bilgisayarımdan bir resim seçeceğim. etwinning resmini bulmaya çalışıyorum.
Ve resim yükleniyor. Yüklendikten sonra resim zihin haritası sayfamda görünüyor ve bunu istediğim yere yerleştirebilirim. Boyutunu istediğim gibi ayarlayabilirim. Resminizi ekledikten sonra eğer isterseniz arka plan rengini de değiştirebilirsiniz. Şu anda zihin haritanızın arka planı beyaz. Background'a tıkladığınızda böylece zihin haritanızın arka planını da değiştirmiş oldunuz. Çalışmanız bittikten sonra bu alana tıklıyoruz. Bu alan izinlerin verildiği alan. Bir kopyasını alabilir. Sadece görüntü olarak gösterebilirsiniz. Aynı zamanda webde yayınlayabilirsiniz. Webde yayınlamaya tıklıyorum ve kapatıyorum. Ve daha sonra da eğer isterseniz bu bölüme tıklayarak yaptığınız zihin haritanızı yayınlamak için veya linkini almak için, embed kodunu almak için posta tıklıyorum. Ve bu alanda gördüğünüz gibi embed kodu, embed bir grup pop-up'ı ya da linkini görebilirsiniz. Ve eğer isterseniz play butonuna basarak yaptığınız çalışmayı izleyebilirsiniz. Play butonuna tıkladığımızda bu alan geliyor ve play tıkladığımda bu zihin haritasını bir sunu aracı gibi de kullanabilirsiniz. Ve yaptığınız bütün çalışmaları aynı anda görebilirsiniz. Bu bakımdan birazcık Prezi'ye de benziyor. Ve aynı zamanda eğer isterseniz buradaki resim butonuna basarak yaptığınız zihin haritasını bilgisayarınıza PNG formatında da indirebilirsiniz. Tıkladığınızda yapmış olduğunuz zihin haritası bilgisayarınıza inecektir. Umuyorum açıklayıcı olmuştur. Teşekkür ederim.